Konuşalım Aleyna Hanım, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Exxen programı da başladı. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ee, sosyal medya fenomenlerinin olduğu bölümler biraz fa- daha az izleniyormuş galiba. Siz ne düşünüyorsunuz Exxen'de?
Ee, ben vallahi hiçbir şey bilmiyorum henüz kendi projem dışında. Çünkü biz o kadar çok setteyiz ki e, yani setten eve geldiğim zaman sadece uyumaya vakit kalıyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında da bazen işte kendi çektiğimiz bölümleri izlemeye <laughs> vaktimiz kalıyor.
Nasıl geçiyor? Alıştın mı oyunculuğa? Zordur derler, saatler yorucudur derler.
Arkadaşlar bence oyunculuk, ben tabii müzik yaptığım için orası bana daha kolay geliyor. Belki de o yüzden bilmiyorum. Oyunculuk ve sette çalışmak bence dünyanın en ağır işlerinden bir tanesi.
Peki
Bunda kesin eminim yani. Hatta demin telefonumda şeyi searchliyordum. Dünyanın en ağır işleri hangisi diye. Tabii ki de çok daha ağır işler var ama eminim ki set çalışanı olmak da o işler arasına giriyor. O ortamı gördükten sonra buna çok emin oldum. O yüzden e, oyuncu olan, sette çalışan, rejide çalışan, yönetmen olan her kim varsa gerçekten hepsine saygılar, hürmetler. <laughs> Bayağı yola geldim. Çok çalışıyorum. <laughs>
peki
Şarkı da
Teşekkür ederim.
oyunculuğu
çok beğenildi. İbrahim Tatlıses'in şarkısı çıkardığınızda.
Evet. Çok güzel şarkılar yapıyoruz.
Tepkiler nasıl?
Ee, inanılmaz güzel oluyor. Ço- şarkıların çoğunun sözü, müziği bana ait.
Hı hı.
Aranjelerini Can Ata Yılmaz yapıyor. Ee, Ozan Çolakoğlu'nun da aranjesini yaptığı var. Ee, Ayça da, Ayça Tilki kardeşim, o da çok güzel e, bir rap şarkı yaptı projeye. Yani aslında dizi çok güzel, görseller çok güzel, dizinin dünyası çok güzel ama müzikleri de ayrı bir olay gerçekten. Ee, her iki tarafından da çok memnunuz şu anda.
Kardeşinin senin izinden gitmesini istiyor musun peki?
Kardeşim vallahi ne isterse onu yapsın. Sadece mutlu olsun, huzurlu olsun, kendini güvende hissetsin yeter. Biz onun yanındayız ailecek. Teşekkür ederim.
Oyunculuğunu biraz daha geliştirmek istiyor musun peki? Yani şarkıcılığı biraz daha azaltıp
Çok çalışıyoruz, çok çalışıyoruz ama e, bilmiyorum, bilmiyorum.
eğitim alıyor musun, oyunculuk eğitimi?
Alıyoruz tabii. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Gel canım.